Merhaba. Her geçen gün daha çok süre dijital dünyada geçiriyoruz günümüzü. İşte bu yüzden ben de bundan 10 yıl, 15 yıl önce yaptığım şeyleri yeniden sıfırdan yapmaya karar verdim ve bu bilgilendirme videolarını çekmeye başladık. Her sektörden herkesin internet sitesi var ve bu internet sitelerinde sık sorulan soruların cevapları var. Ama bu soruların cevapları güncellenmesi gerekiyor. İlk videomuzda da bu sık sorulan soruların cevaplarının neden güncellenmesi gerektiğini anlatmaya çalışacağım sizlere. İlk olarak bu bilgilerin hızla değiştiği bir dünyada yaşıyoruz. Teknoloji, yasal düzenlemeler ve kullanıcıların ihtiyaçları da dolaylı olarak değişiyor. Ve bu nedenle sık sorulan soruların cevapları da değişiyor. Örneğin benim gibi sağlık konusunda bilgilendirme yapan sitelerde teknoloji geliştikçe kullanılan aletler, yapılan, uygulanan tedaviler de değişiyor. Sık sorulan soruların cevaplarını değiştirmezsek, internet sitemizi güncellemezsek, buradan bilgi alan hastalarımız yanlış bilgilendirilmiş, eksik bilgilendirilmiş olurlar. Bu nedenle de sağlık konusunda bilgi veren sitelerde bu bilgilerin güncellenmesi gerekiyor. Bu bilgilendirmeler, bu soruların cevapları güncellenmezse hastaların yanlış bilgi almalarının yanında bizim de güvenilirliğimiz sarsılabilir. Hızla değişen dünyada hastaların da bilgi almak istedikleri konular değişebileceği için sık sorulan soruların cevapları 6 ayda bir, yılda bir yenilenmesi gerekir diye düşünüyoruz ve onun için bu videoları çekmeye karar verdik. Bundan sonraki videolarda da bunları doğru bir şekilde karşınıza getirmek istiyoruz. Bundan sonra da bu seriyi başlatarak hastalarımızın sorularına güncel ve doğru cevapları vermeye çalışacağız.